Topçesan Topbaş Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Topbaş Şirketler Grubu bünyesinde bin dokuz yüz seksen yedi yılında Bursa'da kurulmuştur. yirmi iki bin metrekarelik tek çatı altında yer alan firmamız, sıcak dövmehane, kalıphane, ısıl işlem, özel talaşlı imalat tesislerini de kapsayan entegre çelik dövme ve işleme fabrikasıdır. Kuruluşundan itibaren sürdürdüğü teknolojik yatırımlarla Avrupa ve Türkiye'de Rolls-Royce, B M W, Saf Holland, Schmitz Cargobull, Ford, Renault, Fiat, Z F Group gibi dünya devi O M ve yan sanayileri dövme sektöründe Topçesan kalitesine güvenmektedir. Otomotivin zorunlulukları ve müşteri özel isteklerini karşılamak için ürün tasarımı, kalıp tasarım imalatı, mühendislik çalışmaları, ham madde analizleri, fiziksel, kimyasal ve mekanik testler, parçaya özel ölçüm fikstür imalatları, kesme, dövme, ısıl işlem, kumlama, çatlak kontrol, talaşlı imalat, yüzde yüz görsel ve mastar kontrolleriyle A sınıfı tedarikçi olarak hizmet vermektedir. Topçesan, proseslerinin her aşamasında kalite ve verimlilik prensiplerini ilke edinmiştir. Sürekli iyileştirme felsefesini tüm kademelerine yaymış olan firmamız, Türkiye ve dünyada alanının lider firması olmayı başarmıştır. Sektörde uzman iki yüz elli personeli ve yıllık yirmi bin ton dövme kapasitesine sahip olan Topçesan, kapasitesini her yıl yaklaşık yüzde yirmi oranında artırarak Türkiye'nin ihracat öngörülerine uygun büyümesine de paralel hareket etmektedir. Topçesan, otomotiv sektörünün gereklilikleri olan on altı bin dokuz yüz kırk dokuz Otomotiv Kalite Yönetim Sistemi, I S O yirmi yedi bin bir Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi, on dört bin bir Çevre Yönetimi Sistemi ve dokuz bin bir Kalite Yönetimi Sistemi belgelerine sahip olup, üretimini artırmayı, yenilikçi yatırımlarını ve ekonomiye katkısını sürdürmeyi hedeflemiştir. Daima en iyiye.